Arkadaşlar, Muba Yayınları Türkiye geneli sekizinci sınıf ikinci denemesinin fen bilimleri soru çözümüne hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorudan başlıyorum. Fende iki yanlışım var. Onları da size detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu videodan sonra da matematik videosunu yükleyeceğim. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında mevsim geçiş tarihlerindeki konumlarından ikisi aşağıda verilmiştir. Buna göre konum bir ve konum ikide kuzey ve güney yarımküre için konum bir yirmi bir Haziran sol tarafa geldiği zaman ve eksen eğikliği doğru olduğu zaman burası yirmi bir Haziran. Burası da yirmi bir Aralık. Şimdi konum birde kuzey yarımkürede yaşanan mevsim ile kuzey yarımkürede burada yaz yaşanır. Konum ikide güney yarımkürede. Güney yarımkürede tam tersi ama burada tam tersi. O yüzden burada da yaz yaşanır. Evet, aynı. Konum birde öğle vakti yengeç dönencesindeki bir bölgede birim yüzeye aktarılan enerji miktarı konum ikiye göre daha fazladır. Evet, çünkü ikisinde de kuzey yengeç dönencesindeki bir yerden bahsediyor. Yengeç dönencesine bu, burada dik düşer ışık. E, fakat burada eğik düşer. O yüzden burada daha fazla aktarılan enerji miktarı. Konum birde Oğlak dönencesi üzerindeki bir bölgede yaşanan gece süresi. Şuralarda bir yerde Oğlak dönencesi. Oğlak dönencesi üzerinde yaşanan gece süresi konum ikiye göre daha fazladır. Çünkü konum ikide e, orası, orada yaz yaşanıyor ve gündüz süresi daha fazla, gece süresi daha az. Fakat burada gece süresi daha fazla olduğu için bu da doğru. Cevabımız D şıkkı bir iki üç. İkinci soruya geçiyoruz. Yeşil to- tohum zarflı bezelye ile sarı tohum zarflı bir bezelye çaprazlanıyor. Oluşabilecek F bir döllerinin yüzde yüz heterozigot yeşil tohum zarflı olduğu gözüküyor. F bir döllerinin kendi aralarında çaprazlanması sonucunda ise yüzde yetmiş beş oranında yeşil tohum zarflı, yüzde yirmi beş oranında ise sarı tohum zarflı bezelyeler elde ediliyor. Şimdi e, hepsi heterozigot yeşil tohumsa sarı tohumun da şey olduğunu biliyorsak, çekinik gen olduğunu biliyorsak buraya ilk önce zaten sarı tohumun yanına A yazarız yazdığım gibi. Buraya da büyük A büyük A. Şimdi bu ikisi birleşince oluşabilecek tek bir genotip var. O da büyük A küçük A büyük A küçük A. Büyük A küçük A büyük A küçük A çaprazlandığında ise bir tane büyük A büyük A, bir tane iki tane büyük A küçük A, bir tane de küçük A küçük A çıkar. Şimdi bakıyoruz hangileri doğrudur diyor. Çaprazlama birde kullanılan bezelyeler saf döldür. Evet. Birisi çekinik saf, diğeri de e, baskın saf. Çaprazlama ikide kullanılan bezelyeler melez döldür. Evet, heterozigot yani melez. Çaprazlama iki sonucunda saf döl bezelye oluşma ihtimali yüzde ellidir. Yani yüzde iki tanesi saf, iki tanesi heterozigot oluşmuş. O yüzden doğru bu da. Cevabımız D şıkkı.
Üçüncü soruya geçiyoruz. Hücre bölünmesi öncesinde gerçekleşen D N A eşlenmesi sırasında D N A'nın iki ipliği bir uçtan başlayarak birbirinden ayrılır. Bu sırada sitoplazmada serbest olarak bulunan nükleotitler çekirdeğe girer. Çekirdeğe giren nükleotitler D N A'nın açılan ipliklerinin karşısına gelerek aynı genetik yapıya sahip iki D N A molekülünü oluşturur. D N A eşlenmesi sırasında hücre içindeki moleküllerden bazılarının sayılarındaki değişimi gösteren grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre numaralı grafiklerden hangileri D N A eşlenmesi sırasında çekirdekte bulunan moleküllerin sayılarının değişimine ait olabilir? Burada çekirdekten bahsediyor. İlk önce e, nükleotitler çekirdeğe girdiği için sitoplazmada nükleotit sayısı yükselir. Kesinlikle doğru. Organik baz sayısı düşmez. Aynı kalır burada. Çünkü nükleotit arttığı zaman bir dakika. Değil mi? Hayır. E, organik baz sayısı burada yükselir. Sabit kalmaz. Fosfat sayısı da yükselir. Çünkü e, daha fazla organik baz ve daha fazla fosfatın gelmesi lazım D N A'nın eşlenebilmesi için. O yüzden e, iki yanlış kabul ediyoruz. üçü yanlış kabul ediyoruz. Cevabımız yalnız bir. Üçüncü sorunun cevabı Adana. Dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki dünya haritası üzerinde dünyada görülen iklim çeşitleri gösterilmiştir. Aşağıda yazıyor ayrı ayrı iklim çeşitleri. Dünya üzerinde birçok farklı iklim türü görülmektedir. Tabii ki doğru. Haritadaki iklim türlerinin belirlenmesinde otuz beş kırk yıllık hava şartlarına ait veriler kullanılmıştır. Şimdi burada haritadan ulaşılabilir demiyor. Doğrudur diyor. E, o yüzden bunu doğru kabul ediyoruz. Haritayı oluşturan bilim insanlarına klimatolog adı verilir. Yine doğrudur dediği için bunu da kabul ediyoruz. Cevabımız D şıkkı bir iki üç. Çünkü e, iklimi inceleyenler klimatolog. Beşinci soruya bakıyorum. Özdeş karelerin yer aldığı seksek oyunu oynayan bir öğrenci bir ve dört numaralı kareler üzerinde çift ayak üzerinde dururken iki ve üç numaralı kareler üzerinde tek ayağı üzerinde durmaktadır. Şimdi e, katı basıncı konusunda işlendi bu. Eğer iki ayağını basarsa yüzey alanı iki S olur. Örneğin yetmiş kuvveti varsa burasının basıncı otuz beş olur. Ama yetmiş kuvvet bir S'e bölünürse buranın basıncı yetmiş olur. Yani tek ayak iki ayağa göre iki kat daha fazla basınç uygular. Şimdi iki ve üç numaralı karelere uyguladığı basınç değerleri eşittir. Doğru, çünkü ikisi de de tek ayağıyla duruyor. dört numaralı kareye uyguladığı basınç değeri iki ve üç numaralı karelere uyguladığı basınç değerlerinden küçüktür. Evet, iki ve üç numarada iki katı.
iki numaralı kareye uyguladığı dik kuvvet üç numaralı kareye uyguladığı dik kuvvete eşittir. Evet, ikide de üçte de aynı kuvvetle aynı tek ayağı üzerinde duruyor. B şıkkına bakıyoruz. bir numaralı kareye uyguladığı basınç değeri iki numaralı kareye uyguladığı basınç değerinden büyüktür. Yanlış. iki ayağıyla bastığında otuz beş bulduk az önce bir teori üzerinden. Yani bu sorudaki netlik değil. Çünkü yüzey alanının ikiye olup olmadığını bilmiyoruz. Kuvvetin yetmiş olup olmadığını bilmiyoruz ama e, kesinlikle iki katı. Yani iki numaranın uyguladığı. O yüzden bir numaranın iki numaradan büyük olması mümkün değil. Cevabımız B şıkkı. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz. <clears throat> Basit bir soruydu. Yapılan dört farklı deneyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre yapılan deneylerden sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? Şimdi sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır. Burada çıkarılabilir. Bir dakika. Orada çıkarılabilmesinin sebebi işte burada görüyoruz ki yazıyor. Birinci deneye bakıyoruz. Şişeye üç farklı noktadan açılan özdeş deliklerden akan suların fışkırma mesafeleri farklı olmaktadır. Daha aşağıda olursa derinlik fazla olduğu için basınç fazla olur. Ve e, sıvı basıncı artar. O yüzden bire ulaşabiliriz. Direkt B'yi ve D'yi eledik. Sıvı basıncı ile sıvının yoğunluğu doğru orantılıdır. Sıvının yoğunluğuyla doğru orantılı olduğunu söylememiz için bir sıvıyı iki farklı şekilde burada iki farklı sıvıyı bize e, bir şekilde göstermesi lazımdı. Fakat biz bunu e, göremiyoruz. O yüzden hepsi su. O yüzden iki olamaz. C'yi de eledik aslında ama ben devam ediyorum. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne eşit şiddette iletir. Su dolu kaptaki pistona itme kuvveti uygulandığında tıpalar aynı anda fırlamaktadır. Evet. Ayrıca şu da var. Bu üçü de ikiyi de bundan sonucu alabiliriz. Şimdi sıvı basıncında kabın şekli önemli değildir diyor. Buna da ilgili bir şey e, göremeyiz. Çünkü kabın şeklinin farklı olduğu bir deney düzeni yok burada. Cevabımız bir ve üç. yediye geçiyorum. Aşağıda K L M tarihlerinde öğle vakti güneşin bulunduğu konumlar ile K tarihinde öğle vakti kum zemine dik bir şekilde yerleştirilen silindirin gölge durumu verilmiştir. Buna göre silindirin bulunduğu konumla K L M tarihleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi silindir eğer yengeç dönencesinde olsaydı yirmi bir Haziran'da K tarihi olamaz. Çünkü yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine tam dik düşüyor ve burada eğiklik var.
Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık da olamaz. Çünkü Oğlak dönencesinde de tam dik düşüyor ve burada da bir eğil, eğiklik var. C şıkkını ve A şıkkını eledik. D şıkkına bakıyoruz. Oğlak dönencesinin güneyinde. Size hemen şöyle bir dünyayı çiziyorum. Oğlak dönencesi şurada, Yengeç dönencesi şurada, Ekvator ortada. Oğlak dönencesinin güneyi dediği noktada şuralarda bir yerler işte. Şu nokta çizdiğim. Ee, orada K tarihi yirmi bir Haziran olamaz. Çünkü K tarihi orada en eğik geldiği nokta olması lazım. yirmi bir Aralık'ın eğik olması lazım. Eğer yirmi bir Aralık olsaydı doğru kabul ederdik. Fakat bu şekilde yanlış. D şıkkını da eledik. Yengeç dönencesinin kuzeyi de buralarda bir yerler oluyor. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yirmi bir Haziran K tarihi olabilir. Çünkü dik gelme zorunluluğu yok yengeç dönencesindeki gibi. Eğik gelebilir ve en yukarıdaki o yirmi bir Mart ve yirmi bir Aralık'ta ondan sonra gelenler. Ee, yedinci sorumuzun cevabı B şıkkı. Sekizinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki numaralı kartlarda yazan ifadelerin iklim ya da hava olaylarına ait olma durumuna göre kartlar kutulara atılacaktır. E, bu bir bilgi sorusuydu. Öyle yorum katılmaması gerekiyordu buna. E, basit de bir soruydu. Bire bakıyorum. Yarın Gaziantep'te şiddetli yağış bekleniyor. Yarın diyor. İklim otuz beş kırk yıllık hava olaylarını bir araya getirmiş. O bölgenin ortalama hava o grafiğini söyleyen şeydir. Hava durumuysa bir haftalık, maksimum on dört günlük, yirmi bir günlük, maksimum bir aylık hava durumlarıdır. Şimdi yarın dediği için zaten direkt bunu hava olaylarına atıyoruz. Mersin yazların sıcak ve kurak geçtiği bir bölge. Yazların sıcak ve kurak geçtiğini görmek için otuz beş kırk yıla ihtiyacımız var. Evet. Bunu iklime alıyoruz. Önümüzdeki hafta sıcaklıkların yükselmesi bekleniyor. Yine bir önümüzdeki hafta ifadesi kullanılmış hava olayları. Öğleden sonra rüzgar şiddetini arttırdı. Bu da hava olayları. Öğleden sonra diyor. Ee, burada bir, iki ve dört neye atılacak? bir numaralı kart M kutusuna atılmalıdır. Burada yanlış. bir numaralı kart N kutusuna atılmaktadır. Ee, cevabımız A şıkkı. dokuzuncu sorudayım. Mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyenin tozlaşması sağlanmıştır. Bu tozlaşmadan elde edilen tohumlardan yetişen bezelyelerin mor çiçekli olduğu gözükmüştür, görülmüştür. Hepsinin mor çiçekli olduğunu görebilmemiz için. Zaten burada da mor çiçek beyaz çiçeğe baskın olduğuna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Ee, bu saf olacak kesinlikle, çekinik olacak. Ee, bu da baskın olacak ama hepsinin mor olması için bunun kesinlikle heterozigot baskın olması lazım. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Elde edilen tohumlardan yetişen bezelyelerden yarısının genotipi homozigot, yarısının heterozigottur. Homozigot olamaz. Karşısında hepsi heterozigottur.
A şıkkı yanlış. Tozlaştırılan bezelyelerin her ikisinde de hem baskın alel hem de çekinik alel bulunmaktadır. Bu kesinlikle yanlış çünkü çekinik yani beyaz olması için bir kere zaten tamamen çekinik olması lazım. Bunda eğer baskın olsaydı mor olurdu. O yüzden B şıkkını da eledim. Tozlaştırılan bezelyelerin mor çiçekli olanında çekinik alel bulunmaktadır. Yanlış. Baskın bulunmakta. Elde edilen tohumlardan yetişen bezelyeler hem baskın alele hem de çekinik alele sahiptir. Evet, hepsi heterozigot. C şıkkı kesinlikle doğru. dokuz Ceyhan. ona bakıyoruz. Aşağıda özellikleri verilen ortamlara kalıtsal özellikleri aynı olan iki bitki yerleştirilmiştir. Ortamlarda ışık dışında bitkilerin ihtiyacı olan çevresel koşullar aynıdır. Bir süre beklendikten sonra ışık şiddeti zayıf olan ortamdaki bitkinin yapraklarının sarardığı gözlemlenmiştir. Bakıyoruz. Diyor ki deneyde bitkinin yapraklarında meydana gelen sararmanın modifikasyon olarak kabul edilmesi için aşağıdakilerden hangisinde verilen durumun oluşması yeterlidir? Bakın şimdi şiddetli ışıkta bir tane mor, şiddetli ışıkta bir tane mor oluyor. Zayıf ışıkta eğer moru yetiştirirsek bir anda, yani ye-, koyu yeşili yetiştirirsek bir anda rengi soluyor. Modifikasyon olarak kabul edilmesi için tek başına hangisi yeterlidir diyor. Şiddetli ışık altındaki bitkilerin elde edilen tohumların şiddetli ışık altında çimlendirilmesiyle yeşil yapraklı bitkilerin oluşması. Şimdi zaten aynı şeyi yapmış oluyoruz. Bunu alıyoruz. Tekrar şiddetli ışıkta yetiştiriyoruz. Yani bunun alakası yok zaten. Olayımız zayıf ışıkta olanla. Zayıf ışık alan ortama farklı bir bitki türünün yerleştirilmesi. Biz bu bitki türündekini merak ediyoruz. Yanlış bu. Yaprakları sararan bitkinin tohumlarının çimlendirilmesiyle elde edilen bitkinin de yapraklarının sararması. Bir kere modifikasyon kalıtsal değil. Yani eğer sararırsa kalıtsal olmadığını kanıtlarım, e, kalıtsal olduğunu kanıtlarım, modifikasyon olmadığını kanıtlarım. O yüzden Ceyhan yanlış. Yaprakları sararan bitkinin bulunduğu ortamın ışık şiddetinin arttırılmasıyla yaprakların renginin yeşile dönmesi. Evet. onuncu sorunun cevabı Denizli. on bire bakıyoruz. Bu soruyu normalde doğru buldum ama e, şurayı lütfen arkadaşlar okumayı ihmal etmeyiniz. Şu bölgeyi okumazsanız hata yapabiliyorsunuz. Mustafa öğretmen öğrencisi Fatma'dan mutasyon örneği, Hasan'dan ise modifikasyon örneği vermesini istemiştir. Fatma'nın örneği doğru. Hasan'ın örneği yanlış olduğuna göre öğrencilerin verdikleri örnekler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi Fatma mutasyon örneği vermiş. Himalaya tavşanlarının kıl rengi ortam sıcaklığına göre değişmesi değil, modifikasyon olur. Spor yapan birinin kaslarının gelişmesi de modifikasyon olur. İki boynuzlu bir keçiden dört boynuzlu yavrunun dünyaya gelmesi doğru. Genlerinde değişim meydana gelen birinin al yuvarlarının orak şeklinde olması, bu da doğru. Bakıyoruz Hasan'ın örneğine. Ben Hasan'ın örneğinin doğru olduğunu kabul ederek soruyu yanlış yaptım. Hasan'ın örneğinin yanlış olduğunu istiyor burada.
beş parmaklı anne babadan altı parmaklı çocuğun dünyaya gelmesi bir mutasyon örneğidir. Modifikasyon değildir. Yani yanlış örnek vermiş. Doğru yapmış. Uzun süre güneş ışığına maruz kalan birinin ten renginin koyulaşması. Bu bir modifikasyon örneğidir. Ama burada yanlış verileni istiyor. O yüzden cevap Denizli olamaz. on bir Adana. on ikiye bakıyoruz. Elisa aşağıdaki grafiğe uygun deney düzeni oluşturacaktır. Elisa deney düzenini hatasız bir şekilde oluşturduğuna göre Elisa'nın oluşturduğu deney düzeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Deneyde kullanılan M ve N cisimleri özdeştir diye belirtiyor. Basınç M'de daha fazla olacak. A ile B'yi direkt eliyoruz çünkü aynı şekilde aynı ortamda oldukları için bunlar eşittir. Burada M'nin yüzey alanı daha fazla. Az önce de bahsettiğim gibi iki S ise mesela kuvveti yetmiş ise bu otuz beş. Bu da bir S ise N yetmiş olur. O yüzden daha az olur M. Yanlış. M burada mesela yetmişe bir ise eğer yüzey alanı olabilir. Burada da yetmişe iki ise otuz beşe düşer. O yüzden cevabımız D şıkkı. Burada N'nin basıncı daha az, M'nin basıncı daha fazla. on iki Denizli. on üçüncü soruya geçiyorum. Burada da bir hata yaptım. Şekildeki kabın farklı noktalarına özdeş musluklar bağlanmış ve kap suyla doldurulmuştur. Musluklar aynı anda tamamen açıldığına göre. Burada e, sorunun Türkçesinde bir hata olduğunu hala düşünmekteyim. Doldurulduktan sonra mı e, aynı anda açıldığını yoksa başlangıçta aynı anda açıldığını mı anlayamadım. Başta Denizli işaretlediğim soruyu sonradan Adana olarak düzelttim ve yanlış yaptım. L musluğundaki suyun akışı durduğu anda M musluğunu etki eden sıvı basıncı. Şimdi şey olarak hesaplayacağız. Sanki daha önceden dolmuş yine açıyormuş gibi hesaplayacağız. L musluğundaki suyun akışı durduğu anda M musluğuna etki eden sıvı basıncı K'ye edenden fazladır. Evet, M daha derinde olduğu için K'ye edenden fazla. İki türlü de bu doğru. Musluklar açıldığı anda en az sıvı basıncı L musluğunu etki etmektedir. E, muslukları açtık. Şu an mesela dolduktan sonra açtık. En az sıvı basıncı L'ye etki etmektedir. Bu da doğru. M musluğundaki suyun akışı durduğu anda ka- kabın tabanını etki eden sıvı basıncı, yani buraya başlangıçta L musluğunu etki eden sıvı basıncından fazladır. Evet. Çünkü zaten büyük. O yüzden cevabımız D şıkkı. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Görselde birbirine komşu olan eş yükseltideki iki bölge ve bu bölgelerin üç gün boyunca ölçülen sıcaklık değerleri arasındaki ilişki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıya hangileri doğrudur ifadelerden? Bakıyoruz, iki bölge arasındaki rüzgar hızının en fazla olduğu gün çarşamba günüdür. Sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa E, rüzgar hızı o kadar fazladır. O yüzden bu doğru. Soğuktan sıcağa doğru eser rüzgar her zaman. Soğuktan sıcağa. üç gün boyunca iki bölge arasında rüzgar görülür. Yanlış. Pazartesi günü aralarında bir sıcaklık farkı yok. O yüzden görülmez. iki olanları eledik. Ee, C ile D gitti. A ile B kaldı. İki bölge arasındaki rüzgarın yönü her zaman L bölgesinden K bölgesine doğrudur. Bu her türlü yanlış. Birincisi bugün rüzgar yok. Ee, o yüzden de yanlış. İkincisi zaten soğuktan sıcağa eser rüzgar. Burada sıcaktan soğuğa estiğini iddia etmiş. O yüzden yanlış. on dördüncü sorunun cevabı Adana. on beşe geçiyorum. Aşağıdaki görselde bir hücrede bulunan kalıtsal yapılar harflendirilerek verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Tüm canlılar için N yapısı çeşitleri ortaktır. Evet, e, bunlar birer nükleotit. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bu nükleotitlerin çeşitleri ortak, sayısı değil. Karıştırmayın. Yanlıştır soruyor. A'yı eledik. M yapısı canlıların fiziksel özelliklerinin belirlenmesinde rol oynar. M yapısı bir gen. Evet, rol oynar. Doğru. Aynı tür e, sağlıklı canlıların vücut hücrelerinde K yapısı sayıları eşittir. Kromozom. Evet, eşittir. L yapısı bulundurduğu organik baza göre adlandırılır. L yapısı D N A. D N A'ya biz e, adenin D N A'sı, timin D N A'sı demiyoruz. O yüzden cevabımız yanlış. Cevap on beş Denizli. on altıdan devam ediyorum. Çiçek rengi karakterine ait farklı fenotipteki iki saf döl bezelye çaprazlanarak birinci nesil elde edilmiştir. Yine hepsinin e, mor olduğunu gördüğüm için yapıştırıyorum homozigotları buraya. Buradakilerin de hepsi heterozigot. Elde edilen birinci nesilden rastgele seçilen iki bezelye çaprazlanarak ikinci nesil elde edilmiştir. Şimdi A A ile A A'yı çaprazladığımızda burada işlemim de var. Aşağıdakiler şunlar ortaya çıkıyor. E, fenotip çeşidi sayısı ne demek? Çekinik mi olduğu tip yönünden yoksa baskın mı olduğu? Burada çekinik var. Baskın da var. Baskınlar üç tane hatta. Hem çekinik hem baskın olduğu için iki. Maksimum olabilecek fenotip sayısı iki zaten. bir olanları eledim. Genotip genin değişiklik sayısı, yani bu bir heterozigot e, baskın olabilir. Bu bir homozigot baskın. Bu da bir saf çekinik. üç ayrı genotip var. C şıkkını eledik. on altıncı soruda cevabımız Bursa.
on yedinci soruya bakıyoruz. Şimdi diyor ki mitoz ve mayoz bölünme sırasında kromozomlar düzenli olarak ayrılmadığında kromozom sayıları farklı hücreler oluşturur. Bu durum kalıtsal sorunları meydana getirir. Örneğin insanlarda Down sendromu, Edwards sendromu, Patau sendromu gibi genetik hastalıklar kromozom sayılarının farklı olmasından kaynaklanır. Down sendromlu bireylerde kırk altı yerine kırk yedi kromozom bulunur. Buna neden olansa yirmi birinci çift kromozomun üçlü bir yapıda olmasıdır. Onu da buraya çizmiş. Ee, bu sendroma yakalanmış bireylerde anormal fiziksel görünüm, zeka bozuklukları gibi farklılıklar görülebilir. Parçaya göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Mutasyonlar sadece kromozom sayısının değişmesiyle gerçekleşir. Yanlış. Mutasyonlar sadece kromozom sayısının değişmesiyle gerçekleşmez. Bazı mutas-, mutasyonlar canlılar için zararlıdır. Tabii ki Down sendromu diyor. Ee, burada da diyor anormal fiziksel görünüm, zeka bozuklukları gibi farklılıklar görülebilir diyor. Mutasyonlar canlının fiziksel görünümünde etkili olabilir. Bakıyoruz. Anormal fiziksel görünüm. Evet, olabilir. Cevabımız iki ve üç, on yedi Ceyhan. on sekize bakıyoruz. İncelemeler sonucunda şeytani zırhlı böceğin karnından geçen ve sütür adı verilen bir hatta buluşan zırh benzeri iki kın kanata sahip olduğu ortaya kondu. Böceği bilgisayarlı tomografi ile inceleyen araştırma ekibi bu sıra dışı yapının birçok katmandan oluştuğunu ve bir yapboz gibi kıvrımlarla birleştiğini gördü. Bu yapının böcek üzerindeki baskıyı dağıttığını ve bu sayede kendi ağırlığının otuz dokuz bin katını kaldırabildiği gözlemlendi. Kuşlar tarafından gagalandıktan ya da diğer hayvanların ayakları altında ezildikten sonra bile şeytani zırhlı böcekleri sağ kalabiliyor. Verilen bilgilere göre şeytani zırhlı böceğin belirtilen özelliğiyle ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir diyor. Canlının yaşama şansının artmasına neden olur. Evet, bir kuş tarafından gagalanıp yaşaması buna neden oluyor. Çevresel faktörlerle meydana gelen bir modifikasyon örneğidir. Modifikasyon değil, modifikasyon kalıtsal olmayan bir şeydir. Bu kalıtsal, e, değişmiyor. Kalıtsal olmadığı için nesilden nesile aktarılamaz diyor. Yine kalıtsal dedim az önce. O yüzden üçü de eledim. üçün olduğunu, ikinin olduğunu eledim. Yalnız bir cevap on sekiz Adana. on dokuzuncu soruya bakıyoruz. Mikroenjeksiyon döneminde bir yumurtanın içine canlı bir sperm özel aletler kullanılarak yerleştirilir ve anne rahmini taklit eden özel ortamlarda saklanır. Böylece spermin yumurtanın içine girmesi ve döllenmenin oluşması sağlanmaya çalışılır. Mikroenjeksiyon işleminden bir sonraki gün yumurtada iki çekirdek gözlenmesi yumurtanın döllendiği anlamına gelir. Döllenmenin neticesinde meydana gelen embriyolardan en sağlıklı olanı anne adayının rahmine transfer edilir.
Tüm bu işlemlerin ardından on bir gün sonra anne adayına gebelik testi uygulanarak gebeliğin oluşup oluşmadığı gözlemlenir. Buna göre bu yöntem ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Yumurta ile spermin laboratuvar ortamında birleşmesi olayıdır. Doğru, zaten bunu anlatıyor. Yanlıştır sorduğu için A'yı eledik. Biyolo- biyoteknoloji uygulamalarının örnek olarak verilebilir. Zaten mikroenjeksiyon yöntemi diyor. Biyoteknoloji uygulamasına o yüzden örnek verilebilir. Döllenme sonucu oluşan embriyolardan en sağlıklı olan anne rahmine yerleştirilir. Bakın burada diyor zaten en sağlıklı olan anne adayının rahmine transfer edilir diye. Evet, bu da doğru. Bu yöntemle dünyaya gelen bebek anne ya da babadan birinin genetik kopyasıdır. Hayır, anne ve babanın çocuğudur normal. Sadece laboratuvar ortamında e, spermle yumurtanın birleştirilmesi sonucunda oluşmuş bir çocuğudur. on dokuzuncu cevap Bursa. yirmiye bakıyoruz. Homojen bir yapıya sahip pastadan dikey bir dilim alınarak servis ediliyor. Buna göre başlangıç durumundan son duruma geçişte pastanın pasta altılığına yaptığı basınç, pasta altılığının pastayla birlikte masaya yaptığı basınç, masanın üzerindekilerle birlikte yere yaptığı basınç, diğerlerinden hangilerinde azalma gözlemlenir? Bakıyoruz. Şimdi bir pasta örneği çiziyorum size. Şu bir pasta, yukarıdan bakış açısı. Dilimlerine de ayrılmış şu şekil. Her biri de eşit. Şimdi buraya iki S yüzey alanı, iki S yüzey alanı, iki S yüzey alanı, iki S yüzey alanı. A, e, şeyde her bir parçanın ağırlığı da altmış olsun. Şimdi e, bu altmış kere dört iki yüz kırk bölü sekiz olur mesela buranın toplam basıncı. Elde ettiğimiz cevap otuz olur. E, eğer bir tanesini alırsak yüz seksen bölü altı olur. on cevabı da otuz olur. O yüzden pastanın pasta altına yaptığı basınç değişmez. Azalma gözlemlenmez. Pasta altılığının pasta ile birlikte masaya yaptığı basınç, ağırlığı azaldı. Pasta altılığına pasta altılığına etki eden bir şey yok. Sadece ağırlığının azaldığını hissediyor. O yüzden masaya yaptığı basınç azalır. Masanın üzerindekilerle birlikte yere yaptığı basınç. Şurada ağırlık azaldığı için o da azalır. Ola, olay uzakta, pastada. O yüzden iki ve üçte azalma gözlemlenir. Cevabımız C şıkkı iki ve üç. Kanalımda Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü, İngilizce ve matematik kısmında bulabilirsiniz. Başarılar dilerim, iyi çalışmalar dilerim.